Bakın emin misiniz? Ben biraz tırsmaya başladım.
Eminim Ali abi, hadi başaracağız başaracağız. Kerem komiserin ruhunu çağıracağız. Olamaz ya babamın ruhu gelirse? Ya bebek asker, amacımız da o zaten, Kerem komiserin ruhunu çağırmak.
Tamam o zaman sessiz olun, ben başlıyorum, tamam mı? Ey Kerem komiserin ruhu, geldiysen bize bir işaret ver. Hadi Kerem komiserin ruhu. Arkadaşlar Kerem komiserin ruhunun gelmesi için hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Evet bakalım, beğen beğen, ne kadar like gelirse Kerem komiserin ruhu da yanımıza gelir. Tüm bunları yapanlar yoruma adını yazsın bakalım. Heh, o ses de ne? Cam kırıldı mı sesi mi geldi? Olamaz, Kerem komiserin ruhu aramızda mı yoksa?
Anneciğim bakın herkes uyuyor, bence yapmayalım bunu. Evet, ben iyice korkmaya başladım.
Tamam sakin olun, korkacak bir şey yok, tamam mı? Yani Kerem komiserin ruhunun gerçek hali yok. Biz burada şaka yapıyoruz. Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor. Anneciğim olamaz, dur artık. Olamaz, Kerem komiserin ruhu yanımızda galiba. <laughs> Hayır, tırsmaya başladım, şuna bakın.
Ali abi, Ali abi ne oluyor?
Sessiz olun. Kapının orada, tamam mı? Kapının orada biri var. Bizimle dalga geçiyor. Bundan eminim. Bu yüzden birazcık sessiz olmamız gerekiyor. Anneciğim iyice de tırsmaya başladım.
Ali abi, bu işten vazgeçelim. Hemen fakir dedemi uyandıralım, tamam mı? Anneciğim ben çok korkuyorum ya Kerem komiser içimize girerse o zaman. Aa! Anneciğim.
Ha, hayır. O gülme sesi de kimden çıktı?
Benden çıkmadı Ali abi.
Efekan. Efekan ne yapıyorsun? Hayır. Hayır, bu gerçek olamaz. Anneciğim Efekan.
<laughs> Kerem komiserin ruhunu rahatsız ettiniz. Bunun hesabını vereceksiniz.
Kerem komiser, bu sen misin? Lütfen dinle, lütfen. Sakin ol, biziz. Bizi tanıyorsun.
Ali abi bakamayacağım.
Bebek asker, 3 deyince kaçıyoruz, tamam mı? 1, 2 ve 3, kaç çabuk kaç anneciğim, olamaz.
Ali abi beni de bekle.
Çabuk bu taraftan babamın dükkanına gidelim. Orada güvenli oluruz. Sabaha kadar burada duralım, tamam mı? Anneciğim etrafa bak, hiç kimse yok. Tamam, onu atlattık galiba, gel içeri. Tamamdır bebek asker. Kapıyı kapatmayı unutma, kapat kapıyı. İşte böyle.
Ali abi korkuyorum.
Ha?
O da ne öyle?
Olamaz. Bebek asker işte orada. Ne yapacağız şimdi?
Ali abi koru beni lütfen.
Sakin ol. Burada kal, tamam mı? Kerem komiser, bak benim, bizi hatırlıyor musun? Hayattayken biz senin ailen sayılırdık. Lütfen, lütfen sakin ol, tamam mı?
Çok üşüyorum. Ali abi çok üşüyorum.
Efekan sen misin?
Çok üşüyorum Ali abi.
Olamaz. Bu galiba Efekan. Efekan neler oluyor? İyi misin? Ha? Efekan. Efekan bu sensin.
Evet Ali abi. Çok üşüyorum. Kerem komiser içime girdi. Kurtar beni Ali abi.
Tamam, sakin ol. Kurtulacaksın, tamam mı? Zaten kurtulmuşsun da. Merak etme, artık sana zarar veremez. Bebek asker, sorun yok. O Efekan, Kerem komiser değil.
Ali abi. Ali abi dikkat et.
Ya merak etme, sorun yok diyorum oğlum, sorun yok. O Efekan, tamam mı? Kerem komiser değil yani. <laughs> Efekan bizim Efekan, bak şimdi kanıtlıyorum. Anneciğim, hayalet! Anne, anne, hayalet, hayalet diye bir şey yok. İmdat, kaç çabuk bebek asker, anneciğim olamaz. Evet, aynen böyle. Biraz daha sağa. Evet, şunu da sola getir. Hadi bakalım, başaracaksın. İşte bu. Tamamdır bebek asker. Artık buraya giremez, tamam mı? <laughs> Sabaha kadar burada artık güvendeyiz.
Ali abi emin misin? Bu onu durdurabilir mi?
Tabii ki de durdurur oğlum. Görmüyor musun? Bütün bilgisayar masanı, sandalyeni, bir de bu gardırobunuzu buraya koyduk. Buradan geçmesinin imkanı yok. Sabah olunca da ilk iş gidip Efekan'ı kurtarırız, tamam mı? Fakir dedemlere de durumu açıklarız. Sonra da her şey eski haline döner.
Evet bu güzel bir plan. Umarım işe yarar Ali abi.
Yarar yarar, merak etme. Bakayım, evet, daha şu an gece yarısı. Sabaha kadar çok var. Biraz uyusak zaman çabuk geçer aslında. Ben bebek polisin yatağına yatayım, sen de kendi yatağına yat.
Tabii ki Ali abi. Çok iyi olur. Zaten uykum da çok geldi. Bir an önce sabah olsun istiyorum.
Yani bu korkuyla nasıl uyuyacağız bilmiyorum ama uyusak çok iyi olacak. <laughs> O ses de ne?
Bizi buldu Ali abi.
Merak etme. Buradan geçemez, merak etme. Çabuk arkama geç, çabuk. Şurada dur. Evet, buradan geçemezsin Kerem komiser, biliyoruz buradan geçemezsin. Merhaba Ali. Sizin için geldim. Hayır Kerem komiser, bu barikatı geçemezsin. Olduğun yerde kal, tamam mı?
Babacığım lütfen geri dön lütfen.
Evet, bize Efekan'ı ver ve bu iş burada bitsin. Üzgünüm. Efekan benimle kalıyor, tamam mı? <laughs> Ha? Olamaz. Hayaletlerin duvarların içinden geçebildiğini unutmuşum. Anne! Olamaz. Koş bebek asker, kaçıyoruz buradan anne.
Beni de bekle Ali abi.
Boşuna uğraşmayın. Hiçbir yere kaçamazsınız. Neredeyseniz yanıma gelin çabuk. Hadi bebek asker yürü. Bu iş mezarlıkta başladı. Orada bitecek, tamam mı? Bu işi burada bitiriyoruz. İşte bu Kerem komiserin mezarı. Ama niye açık böyle? Şuna bakar mısın? Açık bir mezar.
Ali abi keşke fakir amcaları uyandırsaydık.
Deli misin? Bize çok kızarlar. Hem Efekan da kayıp. Efekan'ı bulmamız lazım. Of ya. Bu mezar niye açık böyle? Olamaz, içinde Efekan var.
Nasıl yani? Nasıl içinde Efekan var?
Bildiğin içinde Efekan var. Olamaz. Efekan! Efekan beni duyuyor musun? Hayır, Efekan'ı hemen buradan çıkarmalıyım. Hı? Olamaz, ne oluyor? Bu da ne, ne oluyor?
Hayır Ali abi bir şeyler oluyor.
Hı? Olamaz. Bunlar da ne? Hayır, tüm hayaletler çıkmış. Şimdi ne yapacağız?
Ali abi buraya hiç gelmemeliydik.
<laughs> Tuzağımıza düştünüz. Tüm hayaletler saldırın! Olamaz, saldırıya geçecekler. Bana bak bebek asker. Ben onları oyalarken sen de hemen buradan toz olacaksın, tamam mı?
Ama Ali abi seni burada yalnız bırakamam.
Hayır, buradan kurtulup fakir dedemlere haber vermen gerekiyor. Ve Efekan'ı kurtarman lazım. Hayır, geliyorlar. O, olamaz, imdat. Bebek asker kaç çabuk kaç. Hayır, çok kalabalıklar. Bebek asker kaç diyorum, kaç diyorum sana, olamaz. Hayır, hayaletlerin saldırısına uğruyorum. Bu da ne? Tesla gun mı? Olamaz, orada bir Tesla gun var arkadaşlar. Hayır, onu hemen almalıyım. Bir an önce işte burada. Hayır, defolun lan, defolun, onu alacağım. Bir an önce alacağım onu. Gel bakayım buraya. Kerem komiser, bizi hatırlaman lazım. Hemen bizi hatırlaman lazım. Alın bakalım, alın bakalım, işte böyle. Hepinizi mahvedeceğim. Al bakayım. Tamamdır. İşte bu. Tüm hayaletleri yendim. Olamaz. Tüm hayaletleri yendin. Bu iş burada bitmez. Ha? Olamaz. Kerem komiser gitti. Evet arkadaşlar, başardık. Bebek asker başardık. Efekan, Efekan, Efekan. Ha, işte buradasın.
Uyanmışsın.
Ali abi neler oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
Sakin ol. Bir şey yok. Kerem komiser ve hayalet ordusuyla savaştık ama kazandık.
Çok korktum Ali abi, çok korktum.
Artık korkmana gerek yok Efekan. Hadi hemen oradan çık, tamam mı? Bunu başardığımıza inanamıyorum. Sen de kaçmadın ve beni yalnız bırakmadın. Sağ ol bebek asker.
Seni asla yalnız bırakmazdım Ali abi.
Evet arkadaşlar, Kerem komiserin ruhunu çağırmak gerçekten de kötü bir fikirdi. Ama neyse ki bunu atlatmayı başardık. İyi ki yanımızdaydınız arkadaşlar. Yoksa bunu asla başaramazdık. Kerem komiser gerçekten de çok korkunçtu. Ve bizi hiç tanımadı. Bizi geçtim, kendi oğlunu bile tanımadı.
Evet, çünkü o bir hayalet oldu.
Aynen öyle. Neyse bakalım arkadaşlar. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Minecraft parodileri şehri boks müsabakasına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Tribünlerse tıklım tıklım dolu. Çünkü bugünkü mücadele inanılmaz olacak. Gördüğünüz gibi ringde YouTuber Efekan ve menajeri Dedektif Murat var. YouTuber'ları bunlar temsil edecekler. Bakalım TikTok'tan karşılarına hangi rakip çıkacak? Sizce bu mücadeleyi TikTok mu alır yoksa YouTube mu? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Ve like atıp abone olmayı unutmasın sayın seyirciler. Hadi bakalım. Aynı zamanda inanılmaz ödüllerimiz var. Birinci olana bu gördüğünüz oyun canavarı bilgisayar hediye. Bununla istediği gibi videolar çekebilecek. Bununla bitmedi. Ayrıca yanında da bir oyuncu koltuğu veriyoruz. İkinci olana ise bu gördüğünüz oyun canavarı laptop hediye. Gerçekten de oynayamayacağı hiçbir oyun yok. Aynı zamanda videoyu da bununla çekebilirler. Ve sırada üçüncü olan var. Üçüncü olana da bu gördüğünüz bilgisayar hediye. Yeni oyunları oynayamasalar da eski oyunları çok rahat bir şekilde oynayabilirler. Bakalım mücadelenin kazananı kim olacak? Şimdi herkes en güzel ödül hangisiyse bunu yorumlara yazsın. 1 mi, 2 mi, 3 mü? Siz hangisini tercih ederdiniz sayın seyirciler? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi çıkın karşıma. Kimse yok mu? YouTube kazanacak bu mücadeleyi.
Sakin ol Efekan, tamam mı? Sakin ol. Bu mücadeleyi sen kazanacaksın. TikTok'un karşında hiçbir şansı yok.
O da ne? Dumanlar yükselmeye başladı sayın seyirciler. Bakalım TikTok'u kim temsil edecek? Karşınızda Kerem Komiser. İşte buradayım. YouTube'un sonu geldi. Bundan sonra kazanamayacaksın Efekan. TikTok kazanacak.
Öyle mi dersin Kerem Komiser? Bunu şimdi göreceğiz.
Evet sayın seyirciler, iki tarafta birbirine meydan okudu. İşler kızışıyor. Birazdan mücadele başlayacak. Bakalım bu mücadelenin kazananı kim olacak?
Olamaz, ortalık kızışıyor. Bu kavga çok uzun sürmese bari. Hadi Efekan, gözlerini ondan ayırma. YouTube kazanacak. Gözlerinin içine bak hadi.
Yedim seni Kerem komiser. Öyle mi dersin? Göreceğiz bakalım Efekan efendi. Galiba baban seni hiç dövmemiş. Ama şimdi ben döveceğim. Gel bakalım. Her iki taraf da hazır olduğuna göre mücadele başlasın. Evet sayın seyirciler, ilk hamle Kerem komiserden geldi ama Efekan iyi uzaklaştırdı. Şuna bakar mısınız? İkisi de ortalıkta çok kötü bir şekilde birbirine girdiler. Evet, Efekan biraz zorlanıyor gibi ama Kerem komiser bir polise nihayetinde Efekan'a üstünlük kurmaya çalışıyor. Her ne olursa olsun iki durumda da şu anda eşit gözüküyorlar. Neler olacak ben de çok merak ediyorum.
Hadi Efekan hadi, sağdan vur. Etrafından dolaş. Ulan kime diyorum? Arkanı dönme rakibe, çabuk vur vur. Hadi başaracaksın.
Hayır, işler kızıştı, işler kızıştı. Bu iş çok fena bir yere gidiyor. O da ne? Efekan Kerem komiseri ringin dışına atmayı başardı. Kerem komiser iplerden içeriye girmeye çalışıyor ama Efekan buna izin vermiyor. Neler olacak? Şimdi Efekan da ringin dışına çıkabilir. Kerem komiseri içeri almıyor. İnanılmaz bir mücadele geliyor sayın seyirciler. Evet, Efekan da dışarı çıktı. Savaş ringin dışına çıkıyor.
Hayır Efekan hayır, içeri girmelisin, içeride dövüşmelisin, hayır ringin dışında o daha iyi.
Olamaz. Çok yoruldum, çok yoruldum. Hayır. Olamaz. Ringin içine girmeliyim. Evet, ringin içine girmeliyim. Hayır, defol Kerem komiser. Hayır, olamaz.
Hayır, o da ne? Efekan hiç iyi gözükmüyor. Yere yığıldı. <laughs> Evet, yerde kal Efekan. Bu senin sonun, tamam mı? Mücadeleyi ben kazandım. Bu mücadelenin kazananı TikTok oluyor, tamam mı? Destek istiyorum sizden. Destekleyin TikTok. TikTok kazandı, YouTube değil, tamam mı?
Hayır, daha bu iş bitmedi. Bekle Efekan.
Hayır olamaz. Kaybettim. Şimdi kimse like atmayacak bana.
Hadi al bunu. Hadi tak kafana hadi. İhtiyacın olan gücü alacaksın.
Ha, o da ne? Ne oluyor? Beni ne ayağa kaldıracakmış? Ha, kulaklığım. <laughs> Tamamdır. Hadi bakalım. Takayım hemen şunu.
İşte böyle aslanım. Hadi yeneceksin Kerem komiseri.
Yeneceğim tabii. Doğduğuna pişman edeceğim onu.
Sayın seyirciler, o da ne? Efekan ayağa kalkıyor. Hem de bir kulaklık taktı.
Evet, bu iş artık çok uzadı. Ödülümü verin de buradan gideyim. TikTok kazanmıştır. Hıh, olamaz. Bu ayağa kalkmış.
Ne sandın Kerem komiser? Hemen öyle pes edeceğimi mi sandın? Şimdi seni doğduğuna pişman edeceğim.
Hayır, bunu yapamayacaksın Efekan. Evet sayın seyirciler, ortalık yeniden kızışıyor. Savaşın bittiğini düşünmüştüm ama Efekan ayağa kalktı. Mücadele başlasın.
Hadi bakalım gel buraya. Evet, hemen müziğimizi de açalım. İşte bu. <laughs> Sonun başlangıcı Kerem komiser. Vaa, al bakalım işte bu. <laughs> Bu kulaklık sandığımdan daha da güçlüymüş. Hop, al bakayım şunu da, güle güle oğlum, güle güle. Tamamdır işte bu Murat abi, harikaymış bu. Müzik de çok iyi gidiyor. Hop tamamdır, gel bakayım seni şöyle ringin dışına, tamamdır. <laughs> Hop şöyle o kapıdan gelmiştin, güle güle oradan gideceksin. Hadi Kerem komiser bu işi bitirelim. Seninle benim aramda, tamam mı? <laughs> Seyircilerin arasına güle güle, işte bu. Ben kazandım, yaşasın.
Sayın seyirciler, inanılmaz. Kaybetti denilen Efekan tekrardan ayağa kalktı ve Kerem komiseri ringin dışına atarak yerle bir ediyor. Mücadelenin kazananı Efekan oldu.
İşte bu, ben kazandım, ben kazandım. Destekleyin beni, beni destekleyin.
Aslanım benim, söylemiştim sana. <laughs>
Olamaz. Bunu nasıl kaybederim? O kulaklıkta ne vardı? Hayır.
Bu kadar yeter. Bu duruma el koyuyorum. Yettin Efekan, sen artık yettin. Kerem komiseri dövmek de nedir? O da ne? Fakir Bey geldi. Yoksa torunu Efekan'la kavga mı edecek? Efekan sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Söyle çabuk bana.
Sen bu işe karışma fakir dede. Gördüğün gibi YouTube TikTok'u yendi.
Öyle mi? Şimdi ben de seni döveceğim. Bana el kaldıramazsın. Ben senin dedenim.
Evet, ben el kaldıramam ama.
Ben kaldırırım fakir. <laughs> Efekan geriye çık bakalım.
Hayır Efekan, dinleme onu. Sakın dinleme, nereye gidiyorsun? Ha? Olamaz. Sen, her şey senin başının altından çıkıyor.
Öyle mi? Hadi gel o zaman da dövüşelim. Bakalım kimin başının altından çıkıyormuş.
Sayın seyirciler, artık neler olacağını ben de bilmiyorum. Ama mücadele çok kızıştı. Şimdi de Fakir Bey ve Efekan'ın menajeri Dedektif Murat savaşacak. Sizce kim kazanır? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Bunu sen istedin Murat, tamam mı? Ve ben şimdi bu işi bitireceğim.
Seni bekliyorum fakir.
Öyle mi? Hadi bakalım o, al bakalım işte bu, hop al bakalım şunu. Hayır olamaz. O, vurma vurma diyorum sana.
Neredesin? Şimdi görürsün. Aa, beni ringin dışına mı atmaya çalışıyorsun? Ringin dışına çıkan sen olacaksın oğlum. İşte bu. Arkadaşlar biraz sandığımdan güçlü ama yenemeyeceğim gibi değil, tamam mı? Hop, al bakayım şunu da. Hayır, şimdi bitirdim senin işini. Olamaz, olmuyor. Çok güçlü bu. Al bakayım şunu da. Ben daha önce kimlerle savaştım, işte ben kazandım.
Bu inanılmaz sayın seyirciler. Bu savaşın kazananı Fakir Bey oluyor. Başardım. Kerem komiser intikamını aldım.
Sağ ol fakir. Sen benim en iyi dostumsun.
Önemli değil. Ama buradaki ödülleri falan istemiyorum, tamam mı sunucu bey? Ne? Fakir Bey ödüllerden vazgeçiyor. Aynen öyle. Sana gelince Efekan, beni hayal kırıklığına uğrattın, tamam mı? Biz bir aileydik.
Aa, fakir dede, o ödüller bizim olmalıydı.
Al, istediğin gibi kullan bakalım ödüllerini. Ben gidiyorum.
Olamaz olamaz. Murat abi, Murat abi iyi misin? Olamaz, iyi misin? Kalk ayağa, hadi başarabilirsin, kalk ayağa çabuk. Fakir dede nasıl dövdün adamı ya? Gözleri mosmor olmuş, inanamıyorum sana. Hadi hadi Murat abi, hadi kalkmalısın ayağa, hadi. Dur kulaklığımı vereyim mi sana? Hadi kalk ayağa.
Evet sayın seyirciler, programımızın sonuna geldik. Gerçekten de çok ilginç bir program oldu. Ve şimdi size soruyorum. Sizce bu ödülleri kim hak etti? Herkes sıralamasını hemen şimdi yorumlara yazsın. Adaylar arasında Efekan, Dedektif Murat, Kerem Komiser ve Fakir Bey var. 3 kişiyi sıralayın. Ödülleri alacak olan kişileri siz belirleyeceksiniz. Kapatmadan like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın sayın seyirciler. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Bay bay.